Herkese merhabalar. Şarjlı lehim makinesi Havya. E, bu cihazlar hakkında, daha doğrusu aldığım alet hakkında kısa bir bilgi vereyim dedim. Ben de biraz bakındım ama çok fazla bir inceleme videosu bulamadım. Belki e, almak isteyenlere bir fikir olabilir. E, bunu buldum internette. E, markasını görüyorsunuz. ProLink. E, bunun modeli neydi? P F sıfır sıfır altı. Bir de internette sıfır sıfır beş olanı vardı. Arasındaki fark e, ısınma. Şurada katalogdan da göstereyim. E, sıfır beş modeli dört yüz seksen derece ısınıyormuş. altı modeli beş yüz otuz derece ısınıyormuş. Ona istinaden ben aldım. Belki e, dört yüz seksen derecede işimizi görürdü ama olmuşken yüksek kapasite olsun dedim. Şu şekilde bir ayağı var. Şunu ucu vidalı. Tek elle video çektiğim için, e, şey yapamıyorum. Şunu çevirerek ucunu çıkarıyorsunuz. Çevirerek takıyorsunuz. Şuradaki tuşuna basılı tuttuğunuzda, e, makine açılıyor. Şu şekilde şarj göstergesi. Lehim yaparken de şurada sensörü var. Şuna bastığınızda ısınıyor. Hatta onu da şöyle kaç saniyede eritmeye başlıyor. Onu da göstereyim. Ben beğendim. Birkaç tane lehim yaptım. Şimdi çıkardım. Şöyle basılı tuttuğunuzda bir de ışığı da yanıyor yani güzel. Şöyle basmaya gerek yok. Sensör hemen algılıyor. Şimdi basılı tuttum. Şöyle görebilirsem. Hı. Dumanlar çıkmaya başladı. Evet, şu an görüyorsunuz eritmeye başladı. Evet, bakın eriyor. Yaklaşık bir on saniyede şöyle yere de vurayım. Tuttuğu belli olsun. Bu şekilde. Ee, şuradaki şarj göstergesi de yüzde otuz, yüzde altmış, yüzde yüz şeklindeydi sanırım. Şurada katalogda gösterebilirsem. Evet, şurada tek ışık yan, hepsi yanarsa yüzde yüz, tek ışık yanarsa otuz, altmış. Ne kadar süre dayanıyor ben henüz test etmedim. Şarjlı tip C, Type C, e, ucuyla şarj ediliyor. Şuraya takılıyor. Ne kadar sürede şarj oluyor onu da bilmiyorum. Yani inşallah uzun ömürlü bir alet olur. Malum biz araçlara modüller takıyoruz. Yani kabloyu eklerken sağlam olması adına bazen lehim kullanıyoruz. E, fişli lehimler biraz zor oluyor araçta çalışırken. Ona istinaden aldım. Şöyle dikkatimi çeken, yani, e, tereddütüm ne kadar uzun ömürlü diye hani düşünüyordum ama artık şansımı deneyeyim dedim, aldım. bin beş yüz küsür lira bir fiyatı vardı. bin altı yüz hatta herhalde. Şöyle bir şey dikkatimi çekti. iki yıl garantisi varmış.
İnşallah öyledir. Kullanım ömrü de yedi yılmış. Böyle bir süre biçmişler. Yani e, tabii ki kullanıma bağlı değişebilir yani bu e, cihazların ömrü. Öyle bakalım, almak isteyenler, ben ilk izlenimlerim güzel, memnunum. Yine bir kere bastığınızda da kapanıyor. Açarken sadece biraz daha uzun basıyorsunuz. Bu şekilde almak isteyenlere fikir olsun. Benim izlenimlerim güzel. İzlediğiniz için teşekkürler.